Sevgili Elektrikli Araçlar Dergisi izleyicileri, şu anda BusWorld Fuarı'nda ABB standında Recep Mert'le beraberiz. Kendisinden fuara getirmiş oldukları ürünler hakkında bilgiler alacağız efendim. Fuar nasıl geçiyor Recep Bey? 2 gündür buradasınız.
Çok teşekkürler Nurten Hanım. Gayet iyi geçiyor. Oldukça büyük bir ilgi var. Otomotiv sektörü, özellikle ağır vasıta sektörü çok büyük ilgi gösteriyor fuarımıza. Özellikle yüksek güçlü şarj cihazlarımıza.
Evet. Bu sanırsam Türkiye'de fuara ilk defa katıldığınız bir organizasyon mu acaba?
Bu ürün grubuyla evet, farklı ürün gruplarıyla daha önce de katılmıştık ama bu ürün grubuyla, bu ürünlerimizle ilk kez katılıyoruz. Doğrudur.
Peki şu önünde bulunduğumuz sanıyorum en önemli ürünlerinizden birisi. Bunun kullanım şekli veya özellikleri hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki birçok ürünümüz gibi bu üründe hem ağır vasıtayı hem binek araçları şarj edebilen bir cihaz. Binek araçlar tarafında, yani soketle şarj olan araçlar tarafında en yüksek güçlü cihazımız diyebiliriz şu anda. Türkiye'deki de en yüksek güçlü cihazımız. İki ayrı soketi var. İki ayrı soketine gelen iki ayrı aracı araçların batarya durumları ve şarj olabilme güçlerine göre dengeleyebiliyor gücünü. Bununla beraber biraz teknik olacak ama 500 amperlik kablolara sahip. Yani çok kısaca tabir etmek gerekirse tüm araçların alabileceği maksimum gücü verebilen bir cihaz. Ve şu anda bütün araçları en optimum seviyede, en sağlıklı şekilde şarj edebilen bir cihaz.
Peki Türkiye yapılanmanız bayilik sistemi üzerinden mi ilerliyor yoksa ne şekilde bu hizmeti sunuyorsunuz müşterilerinize?
Tabii bayilerimiz üzerinden de ilerliyoruz ama bazı özel müşterilerimize direkt olarak kendimiz de ilgileniyoruz. Onlara da direkt satışlarımız da olabiliyor ama ağırlıklı bayilerimiz üzerinden hizmet veriyoruz.
Tabii şimdi gördüğümüz gibi bu ürünler oldukça büyük. Normal binek araçlarla alakalı konulara insanlar biraz alışık ama ticari araç grubunda acaba bunların kurulumları ve işleyişi nasıl oluyor? Oraya nasıl hizmet sunuyorsunuz?
Çok doğru söylüyorsunuz Nurten Hanım. Yani ABB'nin anahtar teslim kurulum hizmetleri de var. O tarafta biz kendimiz ilgileniyoruz daha çok müşterilerimizle. Türkiye büyük bir otobüs fabrikası ülkesi. Birçok otobüs üreticisi var. Onların hemen hemen hepsinin tesislerinde de en az bir, bazılarında birden fazla ABB cihaz var. O kısımda kendimiz direkt ilgileniyoruz. Anahtar teslim kurumlar yapıyoruz.
Sanıyorum fuarda ikinci bir ürününüz daha var. İsterseniz oraya geçelim hep beraber.
Evet.
Evet, şu anda ABB'nin standında ikinci önemli ürününün önündeyiz. Recep Bey'den şu arkamda gördüğünüz aletle alakalı bir bilgi alacağız. Evet, şimdi sizden teknik bilgileri rica ediyorum. Çünkü yukarıda farklı bir şeyler görüyorum. Burada farklı bir şeyler var.
Evet.
Bize bunu detaylı anlatırsanız çok sevinirim efendim.
Tabii ki. Memnuniyetle. Ürünümüz HVC 360 dediğimiz maraton ürünümüz. 360 kW gücünde.
Bu tip ürünler gücü birden farklı çıkışa verebiliyorlar. Bir örneği burada yukarıda gördüğümüz gibi bir pantograf. Bu pantograf ünitesi Panto Down dediğimiz bir versiyon. Yani otobüs yaklaştığında otobüse doğru aşağı doğru alçalarak otobüse temas edip otobüsün şarj olduğu türden bir ürün. Bir de bunun Panto Up versiyonu var. Yani otobüsten bir mekanizmanın yükselerek cihaza değip oradan şarj olması durumu var. Veya bunlar dışında soketle şarj olan otobüsler de var. Bütün bu çıkışları destekleyebilen bir ana güç ünitesi, ana güç kabini. Bu güç kabininden 4 farklı çıkışa kadar birbirinden farklı tipte çıkışlar da olabilir bunlar. Çünkü otobüste ağır vasıtada farklı tip uygulamalar bazen gerekebiliyor. Bazı durumlarda ağır vasıtalar gece park ettiğinde otogarda daha uzun sürede de şarj olabiliyorlar. Veya işte bir durakta da durmaları gerektiğinde daha hızlı sürede de şarj edebiliyorlar. Bunun gibi durumlarda gücü farklı şekillerde farklı çıkışlara yayarak bir şekilde dengeleyerek, bu arada yine birden fazla aracın da aynı anda şarj olması durumunda gücü dengeleyerek şarj edebilen bir şarj ana güç kabini diyebilirim. Az önce bahsettiğim güç kabininin bir örneği görselde görüldüğü gibi bu görseldeki güç kabini şu an yine görselde görünen diğer farklı tip çıkışların herhangi birine ya da birden fazlasına güç verebilen bir kabin. Bu çıkışların her biri farklı bir uygulama için. Mesela örnek vermem gerekirse otogarda araçların birbirlerine çok yakın park ettiği bir noktada bazen soketlerin tavandan sarkıtılması gerekebilir. Veya az önceki gibi bir pantograf uygulaması olabilir. Bunun gibi her türlü ürüne çıkış sağlayabilen, çoklu çıkış sağlayabilen bir ürün görseli.
Son olarak Recep Bey'den ABB'nin Türkiye yapılanması ve vermiş oldukları hizmetler hakkında, çünkü araç grupları farklı, binek araç var, ticari araçlar var, otobüsler, kamyonlar var. Hizmetler hakkında da bir bilgi almak istiyoruz. Bizi aydınlatır mısınız bu konuda Recep Bey?
Memnuniyetle Nurten Hanım. ABB 130 yılı aşkındır elektrik sektöründe elektriğe, güce ve dijitalleşmeye yönelmiş bir şirket. Türkiye'de de 50 yılı aşkındır bulunan bir şirket. 2010 yılından itibaren de elektrikli araç şarj istasyonu tarafına ve bu teknolojiye çok büyük yatırımlar yapan bir şirket. Türkiye'de de biz dünyada en geniş ürün yelpazesine sahip olan şirket olarak hem binek araçlara hem ticari araçlara, elektrikli hareket eden tüm araçlara kısacası şarj altyapısıyla alakalı hizmet veriyoruz. Bunu gerek anahtar teslim ABB çözümleri olarak gerekse bayilerimiz kanalıyla hemen hemen tüm müşterilere, bireysel müşterilerden kurumsal müşterilere kadar hizmet vermekteyiz.
Çünkü aracı almakla iş bitmiyor. Tamam, elektrikli araçları alalım, kullanalım ama bunun arka planında size iş düşüyor. Çünkü ne kadar hızlı şarj olursa zaman kaybı olmaz.
Kesinlikle.
Özellikle ticari araçlarda o süreyi kısaltmak anlamında anladığım kadarıyla her türlü teknoloji ve altyapıyı siz sağlayabiliyorsunuz.
Hız kısmı işin biraz daha buzdağının görünen kısmı.
Evet.
Hızdan daha önemli bir kısım da araçların sağlıklı olarak şarj olması.
Tabii.
ABB olarak biz dünyadaki tüm araç üreticileriyle bağlantıdayız. Buna Türkiye'deki ağır vasıta otobüs üreticileri de dahil.
Daha önce de dediğim gibi her birinin kampüsünde bir ABB cihaz var ve bunlar sayesinde biz üreticilerle interoperability, yani beraber çalışabilirlik testleri yapıyoruz. Yani onların araçlarıyla bizim cihazlarımız uyumlu çalıştığından emin oluyoruz. Ondan sonra araçlar piyasaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla ürünlerin uzun ömürlülüğü ve batarya sağlıkları korunmuş oluyor. Bu bizim için çok çok daha önemli.
Bir de şöyle bir durum var. Avrupa araçları var, Japon araçları var, Uzak Doğu araçları var, Çin'den gelen araçlar var, Amerikan araçları var. Binek'te, ticaride, tarımda. Burada her araca da hitap edebiliyorsunuz o zaman. Yani regülasyonlar çünkü önemli. Bunların altyapıları önemli. Bu ünitelerin şarj ederken onların hepsiyle uyumlu olması için de ciddi bir arkada bir altyapı ve background var. Öyle anlıyorum. Değil mi?
Kesinlikle. Bu bilgi birikimi aslında ABB'nin dediğim gibi çok uzun bir elektrik bilgi birikimi var ve bu bilgi birikimiyle beraber standartların bazıları yeni oluşuyor. Bazıları son 15 yıl içerisinde oluştu. Örnek vermek gerekirse işte CHAdeMO standardının 2010 yılında oluşturulması sırasında ABB'nin bir ekspertiz desteği var. Benzer bir şekilde 2012'de CCS, yani Türkiye'de kullandığımızda standardın oluştuğunda ABB'nin bir ekspertiz desteği var. Bunun gibi standartların gelişmesinde de biz hem destek veriyoruz hem standartlar belirlendikten sonra o standartlara uygun olarak cihazlarımızı üretiyoruz. Bir örnek vermem gerekirse yine şu anda megawatt charging dediğimiz en yüksek güçlü şarj standardı tamamlanmak üzere, oluşmak üzere. Onunla ilgili standartlara desteği de veren firmalardan bir tanesiyiz.
Çok güzel efendim. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı fuarlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.